Berke. Berke nerede? İsim veriyor musun orada?
Beyler en son toplu bir fotoğraf çekecekler. Beyler toplu bir Beyler. Adem, Adem.
Şöyle şöyle abi.
Çekiyorum. Dostum öndeki arkadaş. Bakar mısın?
Adem kameraya bak.
Adem kameraya bak. Kameraya kameraya.
Neredesin la? Hiç de söylemiyor.
Boşalt, çuvalı ver geri. Balık da gelmiş.
Abi şey var, duba var iki tane.
Onları alalım. Ver, ver, ver. Onları boşaltalım. Yok, yok, o tarafa doğru gidelim.
Oradan, oradan.
O tenekeyi alın siz az buraya gelmişken.
Nerede? Önce onu mu alalım?
Uzatın bunları. Onları yok yok elinizdeki bot verin elinizdeki. Alın onları.
Kanka onu al ya. Veya boş bir şey verin.
O ipi çözdün.
O çözün bize verin onu.
Ay abi ne yersin ya?
Abi biraz geri gelin.
Yusuf az.
seksen bir ilimizde bakanlığımızca faaliyetler düzenleniyor. Biz de bu faaliyetler çerçevesinde bu haftanın her gününe yerleştirilmek üzere faaliyetler düzenliyoruz. İşte ilk faaliyetlerin ilki bugün çevre bilincini, çevreye ait duyarlılığı arttırabilmek adına deniz içerisinden temizlik faaliyetini düzenledik. Tabii gördüğümüz manzara çok iç açıcı değil.
Burada bugüne kadar yapılmış olan hataların tekerrür etmemesi ve çıkan malzemelerin tüm halkımız tarafından görüldükten sonra duyarlılığın biraz daha artacağı kanaatindeyim. Ben böyle bir tablo beklemiyordum işin açıkçası. Yani birkaç bir şey çıkar diye hesap ediyorduk ama tabii bu kadar kısa sürede böyle bir malzemenin çıkmış olması en basit ifadeyle facia.
Bizim şahsen ilginç bulduğumuz şey su altında olmaması gereken nesnelerin su altında bulunmasıydı. Bu nesneler tamamıyla su altını gereksiz yere kirleterek doğaya çok büyük zararlar veriyor. Bulunmaması gereken lastik, alkol şişeleri, bıçaklar, telefonlar gibi şeyler. Balıklar artık o kadar bu nesneler eski olduğundan dolayı artık kendilerine yuva yapmışlar. Ee, biz bu şişeleri çıkarırken içlerinden balıklar çıktı. Ee, artık kendilerine yuva yapmışlar.
Yatacağım şimdi. Şey.
Abi bir dakika. Baş tarafa gönder. Diğer tarafa gönderin. Bak boşluk olan tarafa gönderin.
Soğuktu. Isındık. Dalgısına.